Arkadaşlar selam, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bu oyun Google Play'de şu an en üst sırada, bir numarada, aynı zamanda sadece Google Play'de beş yüz milyon indirilmiş. Oyunumuz Block Blast. Tetris'ten hallice bir oyun aslında. Aranızda bilenler vardır. Ben bu oyunu yaklaşık iki ya da üç sene önce adım adım kodlaya kodlaya yaptığım bir video var. O video tabii bir saat falan, çok uzun. O zamanlar yapay zeka araçları da bu kadar gelişmemiş ve bu kadar popüler değillerdi. Oradaki videoda da adım adım nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Hatta orada biraz cebelleşiyorum da bazen hata falan yapıyorum. Aslında canlı yayın videosu gibi bir şey o taraf. O video bir saat. Burada da yine bir önceki videoda yaptığım gibi size bu oyunun matematiğini, Unity'de hangi yöntemleri yaparak bu oyunu kodlayacağınızı göstereceğim. Adım adım kod yazmayacağız. Kodları okuyacağız. Çünkü ben de bu kodların hepsini kendim yazmadım. A I tool'larıyla bu oyunu yaptım. Yine tabii paslaşarak, yani o yazıyor, ben düzeltiyorum, ben ekliyorum, o düzeltiyor falan filan gibisinden böyle birazcık yardımlaşa yardımlaşa bu oyunu çıkardık. Şimdi arkadaşlar oyun çok basit zaten. Size önce yaptığım şeyi göstereyim. Play moda girdik. Ne oldu? Ekranda grid'i görüyorsunuz. Şuradaki ızgara sistemini. Aşağıda slot denen bir şey var. Slotlar aslında şurada objelerin nerede çıkacağını ve objeleri yara-, yaratan şey. Şunlara ben slot dedim. Aşağıdaki üçlü alana. Bir de objelerin kendisi var işte. O'su var, T'si var, O'su var, busu var. Ben objelerimi tutup sürükleyebiliyorum. Gezdiriyorum elimde. Sonra bıraktığım yerde eğer orası müsaitse orayı kapıyor bunlar. Mesela müsait değilse orası, daha önce orası başka bir şey kapılmışsa müsait olmadığını anlıyor ve geri gidiyor. Sadece müsaitlik de değil. Diyelim ki bu objenin ben yarısını dışarıda bırakayım. O zaman obje yine anlıyor, diyor ki benim her parçam tam şu an bir şeyi oturtamadı. O yüzden geri gidiyor. Bunun dışında diyelim ki oynadık oynadık oynadık. Satır ya da sütundan bir tanesi tamamen doldu. Onu anlıyor ve burada gördüğünüz gibi pıtır pıtır silmeye başlıyor. Oyun bu işte. Bunun yukarısına skor da koyabilirdim. O olabilirdi, bu olabilirdi. Çoğunlukla yapay zeka kullanarak yaptım. Artık o amelasyon taraflarını yazmıyoruz biz. Çok kısa sürdü. Sadece arkada oyunun nasıl işlediğini bilirsen ve burada proje kısmını, hiyerarşi kısmını düzgün tutarsan çok basitçe yapabilirsin. Şimdi ufak parçalardan başlayalım. Zaten The Game Development'ın alameti farikası nedir? O büyük karmaşık gördüğün sistemleri ayrı ayrı düşün ve onları kodla implemente et. Proje kısmından başlayalım. Sadece burada gördüğün en üstteki Game Core kısmı bana ait. Geri kalan Unity'nin kendi şeyleri. Onlar bizim için önemli değil. Burada bütün sistemleri dosya dosya görebiliriz zaten. Grid, ızgara sistemi. Onun dışında bu Tetris parçalarının olduğu parça sistemi. Onun dışında da slot dediğim şey şu aşağıdaki üçlü parçaları üretecek olan yer. Grid'den başlayalım. Şöyle gridin içini açtığım zaman içinin dağınık olduğunu görüyorsun. Ondan fazla içinde asset yoksa bunları ayrı ayrı folderlamaya gerek duymuyorum. O yüzden birazcık dağınık. Şu üstteki üç tane class hiyerarşideki gridimin içinde. Bakıyorum ne var? Grid Creator iki D var. Aslında bu klasik dümdüz. ChatGPT'nin bana verdiği, ben gridimin genişliğini, yüksekliğini sana vereceğim. Aralarındaki boşluk, spacing dediğimiz şeyi sana vereceğim. Ve sana tile dediğim buradaki kareler, yani gridini oluşturuyor, tile oluşturuyor. Onun prefabini vereceğim. Create butonuna basınca yaratıyor. Bu tamamen editörsel bir kod. Yani ben gidip de buradaki bütün ızgarayı tek tek kendim dizmek istemiyorum.
Edebilir ama ne gerek var? Bu benim için de böyle bir editörsel kod. Bu aşağıda grid iki D dediği şey burada yarattığı bütün tile'ların bilgisini tutan genel bir manager. Burada gördüğünde grid line checker'da satır sütunların bilgilerini veren, onların hangilerinin dolu, hangilerinin boş olduğunu benim soru sorabildiğim bir controller. Bu ayrı class olmasına gerek bile yok. Ben bunu grid içine de yazabilirdim. Ama daha böyle parçalı bir yapı olması adına, solid prensiplerinde olduğu gibi single responsibility olması için daha böyle ayrı bir şey olması daha iyi. Grid'imin hiyerarşide içine bakalım. Tile'lardan oluşuyor gördüğün gibi. Tile'ların özelliğine içlerinde koordinat bilgisi tutuyor. Bir de unit dediği, yani benim şu an üstümde bir şey var mı? Herhangi ben bir şeyi barındırıyor muyum bilgisini tutuyor. Onları da unit dedik. Şimdi burada görüyorsun ki çoğu şeyi prefab, development'ı hızlandıran bir şey. Eğer bir şeyi prefab yapabiliyorsan yapmaya çalış. Tile'ın içine gidelim. Sadece tile komponenti var. Onun altında burada bir sprite denen bir şey var. Bunun hani görselleştirmesi için kullandığımız şey. Bu üç D bir model de olabilirdi ya da sen bunun içindeki sprite alırsın, değiştirirsin, herhangi bir şey yapabilirsin. Bir de onun altında collider var. Collider bize niye lazım olacak? E çünkü bunun üstüne bir obje geliyor mu gelmiyor mu? Objeleri sürüklerken ray göndereceğiz. Onları anlatacağım. Çarpıyor mu çarpmıyor mu gibi şeyleri anlamak için bizim bir collider'a ihtiyacımız var. Collider da burada. Ya bu arada şimdi ben yine solid prensipleri, single responsibility olması için bunları böyle bölük bölük yazdım. Tile içinde direkt olarak sprite render ve collider'ı burada da komponent olarak da barındırabilir. Ama böyle parçalı yapıda gitmek, hem bu oyunu değiştirmek istersek eğer, hem bu oyuna yeni özellikler eklemek istersek böyle parçalı bir yapı her zaman daha iyidir. Hatta burası şey bile olabilirdi, yani ben bunu visual diye buraya bir child koyardım. Onun altına sprite renderer koyardım. Yani belki de o visual'u bile container içine alan burada bir game obje olabilirdi. Neyse, lafı uzatmayayım. Bunlar burada işte sıralı bir şekilde duruyorlar. Adlarını değiştirmişim bilerek, hani hangisinin ne olduğunu görmek için. Burada koordinat sistemlerini isimlerden de burada bulabiliyorum. Tek tek bakmama gerek yok ama içlerinde dediğim gibi yine koordinat bilgilerini tutuyorlar. Bu koordinat bilgisi vektör iki int değerinde. Çünkü float olmasına gerek yok. Hatta float olmamalı. Grid'im aslında bu kadar. Bu grid sistemi içinde şimdi unit denen bir şey daha görüyorsun. Bu unit'i piece'ten anlatayım. Orada daha mantıklı olur. Burada script anlamında gördüğümüz üç şey var. Bir, piece'in kendisi, onun kendi kontrolörü. İkincisi piece landing signal. Bunu anlatacağım. Bu bir observer pattern var. Hani bu obje grid'e yerleştiğinde bir sinyal fırlatıyor. Hani bunu dinleyenler bir şeyler yapsın gibisinden. Görüyorsun ki içi aslında burada bomboş. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece sinyal olması için. Bir de piece pool dediğim bir şey var. Burada da işte bütün bu objelerin referansını tutan şuradaki scriptable objenin kodu. Onun da içinde hiçbir şey yok. Sadece burada liste olarak alıyor. Bir de create random diye bir tane fonksiyon yazdım. O da yani dilediğim zaman oradan rastgele bir tanesini alabiliyorum. Prefab'lere baktığımızda burada en üstte bir tane base olduğunu görüyoruz. Bunun içinde hiçbir şey yok. Hani ben varyantları çatılasın diye bir şey yapmak istersem bir yere bağlı olsunlar diye böyle bir base oluşturdum. Mesela O'dan örnek verelim. Bir O'ya bakalım ne varmış O'nun içinde. Görüyoruz ki burada piece'in içinde unit denen bir şey var. Unitlerde neydi? Tetris'teki aslında en küçük yapı taşı o birebirlik olan buradaki kare. Burada şöyle bir mimari eksiklik yapmışım. Bence unitler piece'lerin içinde olmalıydı. Şu an grid sisteminin içinde tile bunun bilgisini falan biliyor ya, bunu interface'le falan böyle Bağlamak lazım. O Solid'deki D gibi dependency inversion falan yapmak lazım. Aklınız karışmasın. Bunu videonun sonunda burada bir mimari düzeltmeye gidelim. Mimari olarak nasıl daha iyi yapılabilirdi? O sürekli diyoruz ya hani class'lar, işte sistemler esnek olması lazım. Birbirlerine bağımlılıkları az olması lazım. O ne demek? Onları konuşalım ama bu videonun sonunda olsun. Şimdi devam ediyorum. Piece'lerin içlerinde unitler var. Unitler neydi? Tile'ların üstünde durabilen bir birim. Zaten unit birim demek. Onun prefab'ine bakalım. Prefab unit içinde ne var peki? Yine onun görselleştirmesine dair burada bir şey koymuşuz. Onun collider'ı var. Mesela bak collider'ını burada aynı komponente koymuşum. Aynı komponente olmasa daha iyi olurdu. Bunun adını collider diyeyim. Mesela bunun sprite render'ını kaldırayım. Şunun da collider'ını kaldırayım. Hı, İkisi de birbirlerinden bağımsız ayrı ayrı şey olsunlar. Hatta mesela bak bunun görselleştirmesi için ufaltmışım birazcık burada. Ama mesela collider'ın aslında ufak olmasına gerek yok. Collider şöyle daha büyük olabilir. Unity'min içinde ne var? Kendi yine unit class'ı var ve şurada Raycast Gun iki D denen bir muhabbet var. Karşıya bir ray gönderiyor. Bu ray'i neye çarpıyor, neye çarpmıyor bilgisini veren bana bir tool aslında. Bu da zaten yine şurada tool folder'ın içinde. Onu da anlatacağım. Ben yazmadım bile. Yine dedim ki ChatGPT'ye bana dedim böyle bir şey ver dedim. İşte Raycast iki D Gun diye ben koydum adını. Hani ben istediğim zaman Raycast göndersin, bana şunun bilgisini versin falan filan dedim. İçinde böyle bir Raycast özelliği var. Döndük tekrardan piece'ime. Bu parçanın kendi içinde bir drag and drop iki D sistemi var. Bunu da yine ben yazmadım. Zaten bu component based, yani ben bunu herhangi bir şeye atarsam onu drag and drop yapabileceğim anlamına geliyor. Ya ben bunu gidip tile'a da koyabilirim, ona da koyabilirim, buna da koyabilirim. Hiç fark etmez. Piece'lerim bu kadar. Kod içlerine gireceğiz. Önce şundan bir bahsedelim. Slotlarım var. İçlerinde yine onların da görselleştirmesine dair bir şey koymuşum sadece. Onun dışında burada slotlar her biri objelerin pool'larına referans vermiş. Yani bu obje boşaldığı zaman tekrardan bir obje yaratacak ya, bunun bilgisi nerede olduğunu piece pool sayesinde biliyor. Şimdi birazcık daha koda girelim eğer buradaki genel yapıyı anladıysak. Kodda en önemli şey aslında bilmemiz gereken buradaki piece. Piece'i açıyorum. Şöyle hemen bir kapsülleme yaptım. Fonksiyonları aça aça gidelim. Piece neyi bilmek zorunda? Benim altımda kaç tane unit var? Zaten child'ları ya, bunun bilgisini bilmek zorunda. Üstünde ne vardı? Drag and drop sistem. Bu drag and drop sistemin içinde buna şu an tıklanıldı mı, kaydırılıyor mu gibi böyle aksiyonlar var. Onlara abone olabiliyorsun. Onu bilmek zorunda. Collider'ları bilmek zorunda. Şundan dolayı objeyi yerleştirdiğim zaman bir daha seçilemesin diye ben onun collider'larını kapatacağım. Bu da o yüzden bilmek zorundayız. Bu initial scale dediği şey de onu hemen göstereyim. Onu göstermedim. Bu biraz detay bir şey aslında. Bence o kadar da gerek yok ama başlangıçta böyle minik bir animasyon vardı ya da tutunca biraz böyle şey, büyüklüğü falan değişiyor. Görmüşsünüzdür. Şununla alakalı. Mesela buradaki O'nun bu slotta kapladığı yerle I'nın mesela kapladığı yer aynı değil. Scale'leri eğer ikisinin de bir bir olsaydı gördüğünüz gibi taşıyor. O yüzden ben dedim ki bunlara hani prefab'in kendi içine şöyle bir bilgi verdim piece'in. Hani initial scale dediği şey şu aslında. Hani mesela sen slotun içinde şöyle dur. Mesela burada da işte değeri burada görüyorum. Bu değeri buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Mesela bunun için işte Değer sıfır nokta elli sekizmiş. Yani şöyle durmasını istemişim. Bu böyle minik bir, bir animasyon olayı. Initial scale bu yüzden var public olarak. Bir de slot var. Şundan dolayı bu da ben hangi slotta olduğumu biliyorum obje olarak. Çünkü ben olur da grid'e yerleşirsem oradaki slota şu bilgiyi vereceğim. Hani sen artık için bak boş bilgisini vereceğim. Bu yüzden de slotum var. Initialize dediğim şey şu. İşte objenin ilk doğuşu. Ben bu objeyi doğurduğum zaman direkt oradaki ilk ayarlamaları yapacağım. Aslında bir nevi Unity'deki start gibi bir şey. Sadece bunu ben kendim kontrol edeceğim. Parametre olarak da slot almışım yani. Çünkü burada bizim piece'lerimiz slotlardan bağımsız şekilde yaratılamazlar. Benim bir slota bağımlı olmam lazım. İlk yaptığım şey ne olmuş? Hemen slota gitmişim. Slotu vermişim. İşte transform position'ını slotun pozisyonuna getirmişim. Local scale'ini sıfır yapmışım. Burada minik bir animasyon yapmışım. Do scale ile böyle vınk diye hani biraz büyüsün gibisinden. Sonra gerekli komponentleri burada çekmişim. İşte tile'ları, unitleri almışım. Ve üstündeki komponentleri almışım. Bunları normal serializable diyerekten referans da alabiliriz. Kritik noktalardan bir tanesi drag and drop'un on pointer down ve on pointer up'ına abone olmuşum. Oralara eventler koymuşum. Mesela elimi ben tıkladığım zaman ne olacak? İlk parmağımı tıkladığım zaman bakıyorum. Tek yaptığı şey aslında scale'ini büyütüyor. E peki elimi kaldırdığımda ne oluyor? Elimi kaldırdığımda şuna bakıyor. Can landing, yerleşebiliyor muyum? Yerleşebiliyorsam landing yap. Yerleşemiyorsam benim transformum resetle. Resetlemek demek ne demek aslında? Slotuna geri dön. Scale'ini eski initial scale'in haline getir. Landing'de de olay şu. Unitlerimin içinde vurduğu tile'ın bilgisini alabiliyorum. Oradaki demişim ki oradaki sen tile'ı bana getir. O tile'ın unit'ine artık sen kendini ver. Kendini veriyor. Bir yandan da pozisyonunu burada total pozisyonu ekliyor. O da şeyden dolayı bunun parent'ının pozisyonu şimdi farklı olabilir. Her objenin merkezi kayık olabilir. O yüzden bir ortalama pozisyon almam gerekiyor benim. Bu pozisyonun Z'sini manipüle etmişim. O öndelik arkadalık ilişkisi için. Sonrasında da benim objemi artık oraya yerleştirdiğim için ne yapıyorum? Oraya animasyonla tık diye oturtuyorum. Collider'larını kapatıyorum. Hani bundan sonra bir daha tıklanamasın diye. Sonra da şu an benim o bağlı olduğum aşağıdaki slotun piece'ini artık sen null'sın diyorum. Çünkü artık hani ben senden koptum. Artık sana bağlı değilim. Bir yandan da event bus'la bir sinyal yolluyorum. Bu event bus'ın ne olduğunu bilmeyenler varsa observer pattern denen bir muhabbet var. Bakabilirler. Ben bir sinyal yolluyorum. Artık bu sinyali kim dinliyorsa onlar bazı işlemler yapacaklar. Piece landing signal diye bir sinyal yolladım. Landing bu kadardı. Ne kaldı? Can landing, yani ben iniş yapabiliyor muyum'a bakalım. Bunu zaman parmağımı kaldırdığımda kullanıyorduk. Bütün unitleri geziyoruz ve diyoruz ki sen bir şey vurabildin mi? Şimdi onun bilgisi burada. Şimdi eşit eşittir null'sa demek ki bu vuramamış. Belki de haritanın dışında bir yerde oradaki unit. O yüzden false, yani sen şu an iniş yapamazsın buraya. Çünkü hepsinin bir yere dokunması lazım. Tamam, diyelim ki sen buna dokundun ama onun unit'i doluydu. Yani orada başka bir şey varsa da yine sen iniş yapamazsın buraya deyip burada false döndürüyoruz. Eğer bunların hiçbiri false gelmezse demek ki obje inebilir anlamında true'yu döndürüyorum. Büyük ihtimal oyundaki en karmaşık kod buydu zaten ve bitti yani, bu kadardı aslında. Bir de gösterebileceğim slotun fonksiyonu olabilir. Slot dediğim şey işte on enable'da ve on disable'da event bus'tan Register oluyor buradaki obje landing muhabbetine. Eğer obje bir yere yerleşmişse, yani benim diyor ki işte şu an piece'im boş mu dolu mu? Eğer boş ise o zaman yeni bir obje yaratayım ben diyor. Yeni bir objeyi zaten pool benim buradaydı. Pool'dan yaratıyor. Onu initialize ediyor ve bitti gitti. Hatta burada event bus kullanmayabilirdik. Event bus kullanmazsak ne olurdu aslında? Geri geldim, geri geldim. Zaten ben burada slot bilgimi biliyorum ya. Hani burada şunu yapabilirdim. Slot nokta create falan filan deyip yeni bir zaman obje yarattırabilirdim. Sinyale bağlı olması ne demek aslında? Birazcık daha esnek bir mimari. Hatta şu da bence olması gerekiyordu. Slotumun piece'ini kendim null yapmama gerek yok. Ben burada bu sinyale parametre verirdim. Hangi piece landing olduğuna dair. O zaman slot kendi karar verdi. Derdi ki aa bak bu benim piece'imi landing etmiş deyip o kendisini mesela hemen yeni bir tane yaratabilirdi. Sinyal parametrik olsa daha iyi olur. Slot'unki bu kadar. Yani gridimin kendisine bakayım diyecek olursam grid klasik tile'ları tutan bir mekanizma. Grid Creator'ı zaten her yerde bulabileceğiniz, her A I'nin size verebileceği klasik onları tek tek dizen bir yapı. Burada kalmış olabilecek. Hadi şuna da bakalım. Grid Line Checker. İşte bu dedim ya hani objenin şeylerine bakıyor. Dolu mu boş mu oranlarına bakıyor. Yine burada mesela bu landing muhabbetini kullanmışım. Çünkü ne zaman bunu kontrol etmesine ihtiyaç var? Obje oraya yerleştiği zaman. Obje oraya yerleştiği zaman benim buradaki on piece landing metodum çalışıyor ve şuna bakıyor. İşte ben bütün satırları geziyorum. Burada full olan var mı? Full olan varsa onu burada will release tile diye bir şey tutmuşum. Onun içine at. Sütunlara baktım. Orada da işte full olan varsa o sütunun da bütün tile'larını git buradaki benim en üstteki listeme at. Sonra araya ufak bir delay vermişim bu animasyon için, hani koyulsun, o oraya otursun, ondan sonra öldürmeye başlasın diye. Buradaki listemin içindeki bütün tile'ları gez. O tile'ların unitleri varsa diye bir kontrol koymuşum. Şundan dolayı hani artı olursa mesela kod çakışmasın. Hani belki bir tanesi daha önce ölür falan gibisinden bir kontrol var burada. Animasyon daha güzel olsun diye buraya ufak bir delay eklemişim. Hani pıt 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 yok olsun diye. Sonra demişim ki sen tile'ın içindeki unit'i destroy et. Zaten burada unit'in kendine ait bir destroy metodu var. Sonra demişim ki sen tile'ın artık unit, senin içinde bir unit vardı ya, artık o yok deyip burada bir null vermişim buna. Is full check'i şöyle yapmışım. Yine parametrik olarak buradaki listeyi gönderiyorum ben. Hani bunun içinde herhangi bir eğer unit nullsa demek ki bu full değildir. Bu line full değil. O yüzden false döndürüyor. Onun altında klasik işte buradaki satırı al, sütun al kodları var burada. Hadi bir de Unity'nin kodlarına bakalım. Unity'nin kodlarında Unity'nin kendi içinde ne vardı? Raycast Gun iki D vardı. Onu yine start'ta burada alıyor. Try get hit tile diye bir şey koymuşum. Hani bu vurduğu şey tile mı değil mi onun bilgisini veriyor aslında bana. Çünkü başka şeylere de vurabilirdi oyunda. Şimdi Raycast'in kendi içinde mesela bir shoot metodu var. O shoot metodu bana Raycast hit'i veriyor. Yani vurduğu şeyi veriyor. Ben bu vurduğu şey işte boş mu dolu mu ya da bu vurduğum şey tile mı diye ona bakaraktan buradaki tile döndürüyorum. Ya burası null da gelebilir. Zaten null gelebileceği için başına try koymuşum. Ya Raycast'e girelim. Raycast Gun'a girelim istiyorsanız. Burası da tamamen yine Unity'nin kendi Raycast'i. Bunu tamamıyla ChatGPT yazdı zaten.
Ben belki ufak tefek şeyleri düzeltmişimdir. Yani şuradaki parametrelerini falan istemişimdir belki de. Hani layer mask koydum mesela, hani sadece şu layer'lara falan vur gibisinden. O yüzden benim tile'larımın layer'ları var. Bu raycast'lerde eğer layer mantığı kullanmazsak olaylar çok karmaşıklaşabiliyor. Onu bildiğim için hemen layer yapmışım. Mesela burada game ekranına bakın. Mesela burada en üstteki iki tanesi bir yerlere vurduğunu söylüyor. Allah. Mesela burada en üstte iki tanesi bir yerlere vurduğunu söylüyor. Mesela alttakiler vuramıyor falan. Mesela hoppa bak şöyle hani hepsi vurunca mesela okey oluyor. Tabi burada bakmayın, şu an mesela scale'i bunun farklı. Ben buna tıkladığım anda ne oluyordu? Scale'den scale'ini bir haline getiriyordum. Yani burada en önemli kritik noktalardan bir tanesi şu olabilir. Yani bütün unitler, bütün bunların en küçük birebirlik olan parçaları tabii ki de tile'la aynı boyutta olmak zorundalar. Oyun bu kadar. Yani umarım her şeyi anlatabilmişimdir. Buradan sonrası artık oyunun polishlenmesi. Ben mesela gidip de burada renkleri nasıl verdim? Gittim prefab'lerin kendisine işte kendim sprite'ların renklerini değiştirdim. Bunu işte kodla random yapabilirsin. Belki de aşağıdakilerin gelme ihtimallerini mesela haritaya bakarak, okuyarak yapabilirsin. Bundan sonrası artık oyunu geliştirmek, yeni feature eklemekle alakalı. Ya skor koymadım mesela. Skor konulabilir. O da burada ayrı bir sistem olarak eklenir. Hani animasyona particle'lar konulabilir. Artık geri kalan kısım oyunun polishlenmesi. Oyunun matematiği aslında bu kadardı. Umarım her şeyi iyi anlatabilmişimdir. Eksik olduğum yerler varsa bana yazın lütfen. Hani şurada bak çok hızlı geçiyorsun, eksik anlatıyorsun, anlamıyoruz falan filan deyin. O tarafları daha detaylı anlatmaya çalışırım size. Şimdi gelelim bu son mimari geliştirmeye. Normalde dedim ki unitler piece'lerde olması daha mantıklı. Neden? Şundan dolayı. Mesela gidiyorum, tıklıyorum unit'in. Mesela unit'in kendisinde bir Raycast Gun iki D var ama aslında bu grid sisteminin herhangi bir raycast'le işi var mı? Yok. Sadece bunu piece'ler kullanıyor zaten. Şu an grid sisteminde unit'le alakalı sadece ne bağımlılığı var? Şu bağımlılığı var. Benim tile'ım üstünde ne var ne yok bunu bilmesi lazım. Bu kadar. O zaman buradaki bağımlılığı azaltmak adına şöyle bir şey yapılabilirdi. Buradaki unit dediğim şey aslında bir davranış gibi kodlanırdı. Interface haline getirilirdi. Buna da işte iUnit denebilir. iLandable hani işte yerleştirilebilir ya da iOccupied hani kapılabilir falan gibisinden isimler verilebilirdi. Bu interface'i kullanarak da piece'lerin, unitleri davranışlarını şekillendirirdi. Şimdi buradaki mimari düzeltmeyi yapalım. Unitlerimi aldım, piece'in içine attım. Tile'ımı açtım ise tile'ım direkt unit'in şu an kendisine bağımlı. Mesela bu da yanlış. Çünkü bu sistemler birbirlerine bağımsız olabilir. Ben grid sistemi içinde şöyle bir şey kodlayacağım. Diyeceğim ki public interface iUnit. Şimdi ben bunun bir game objesi olmasını istediğim için hani buna mesela zorunlu olarak bir transform verebilirim. Hani şöyle transform olsun diyebilirim. Ve buna da artık şunu diyebilirim. Şimdi tile olarak sen artık unit'in kendisine bağımlı değilsin. Unit olabilen bir şeylere bağımlısın. Şimdi bazı hatalar görüyoruz. Onları düzelteceğiz. Şimdi piece'in kendisine gideyim. Şimdi piece'in kendisi burada artık hata basıyor. Çünkü neden? Unitlerim benim buradaki interface'i kullanmıyor. Şimdi şöyle bir şey olacak. Buna da diyeceğim ki adını değiştireceğim. Piece unit diyeceğim. Hani bu en küçük yapı taşı olarak bir piece unit. Bunun burada namespace'i grid olarak kalmış. Bunu piece sisteme çektim. Ve buradaki piece unit dediğim şey de iUnit'ten kalıtım alıyor. Mesela burada my destroy denen bir şey kullanmışım normalde. Şimdi ama interface'te mesela my destroy diye bir şey yok. O yüzden hata basıyor. Hemen bunu my destroy'u o zaman buraya ekledim. Yani iUnit kendisini Destroylayabilsin anlamında bir özellik koydum. Ve bakın aslında ne bir üç beş tane kod değişikliği yaptık. Sadece ne yaptık? Interface ekledik. Gerekli yerlerini değiştirdik. Ve şu an mimari daha düzgün. Buradaki unit'in de adını hadi şöyle yapayım. P C unit, çünkü artık bu P C unit. Hı. Artık mesela şu an grid'in Raycast Gun iki D ile bir alakası kalmadı. Zaten gerek de yoktu. Sadece bunun bağımlılıklarını neye indirgedik? Bir interface'e indirgedik. Yarın öbür gün de atıyorum farklı bir obje yaparsın. O mesela P C unit olmaz da başka bir şey olur. Yine buradan iUnit'ten inherit alarak dilediğin şeyleri yapabilirsin. Ve bakalım çalışıyor mu hala? Hala daha çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, video bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle hop kendim büyüteyim. Ova. Yorumlara yazın. Neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz, neleri görmek istersiniz ya da hangi format daha iyi olabilir sizin için, neleri anlamadınız gibi gibi. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.